Çocuğuma demir ilacı kullanıyorum, et de yediriyorum ama hala kan değeri yükselmiyor. Bu durumda gözden kaçan bazı ayrıntılar olabilir. Öncelikle demir içeren gıdalarla beraber süt, yoğurt, ayran gibi kalsiyum açısından zengin besinler tüketiliyorsa bu demirin emilimini ciddi şekilde azaltabilir. Bu nedenle et yedirirken yanında süt ürünleri vermemeye özen göstermeliyiz. Bunun yerine demirin emilimini artıran bazı desteklerden faydalanabiliriz. Örneğin C vitamini demir emilimini artırır. Eğer çocuğunuz aç karnına demir ilacını içemiyorsa ilacı portakal suyu, mandalina, greyfurt gibi C vitamini içeriği yüksek gıdalarla beraber vermek daha etkili olabilir. Ayrıca demir takviyesi kullanırken içeriğinde çinko da bulunan ürünler tercih edilebilir. Çinko doğrudan demir emilimini artırmasa da bazı çalışmalarda beraber alındığında destekleyici etki sağlayabileceği gösterilmiştir. Et yedirdiğiniz öğünlerde çinko yönünden zengin olan kabak çekirdeği, tam tahıllar veya baklagiller gibi gıdaları da eklemek emilim sürecine katkı sağlayabilir. Sonuç olarak demir tedavisinden yeterli yanıt alınamıyorsa sadece ilaç değil, yemek kombinasyonlarına ve tüketim zamanlamalarına da dikkat etmek gerekir.